Evet değerli arkadaşlarım, hepinize saygı sunuyorum. Tarihi bir zaman dilimi bugün on beş Temmuz. Türk demokrasisi açısından, Türk devleti açısından, devletimiz açısından çok önemli bir zamanın yaşandığı gündür on beş Temmuz. Bundan tam beş sene evvel, iki bin on altı yılı on beş Temmuz'unda çok meş'um, çok hainane bir eylemle muhatap olduk. Özellikle şu meclis muhatap oldu. Bura milleti ifade eden, milletin iradesinin yansıdığı mekandır. Burayı bombaladılar. Kim bombaladı? Vatan hainleri bombaladı. Nasıl yaptılar bunu? Bizdenmiş görünerek, milletin yanındaymış görünerek, milletin değerlerini efendim libas olarak üstlerine geçirip milletin içerisine girerek yaptılar. Ve bu birkaç yıla sari efendim bir hazırlığın sonucu değil. Onlarca yıllık geçmişi olan ve devletin içerisine sızan hainane bir örgütün yaptığı eylemdi. Ve bunlar arkadaşlar sadece o akılsız halleriyle bu işi efendim gerçekleştiren bir yapı da değildir. O ahmak halleriyle bu işi yapan bir yapı da değildir. Biliyoruz ki küresel bir efendim oyunun, küresel bir tezgahın bunlar tezgahtarları idiler. Ve şükür ki Sayın Cumhurbaşkanımız gibi bir özel lider vardı. Ülkemizin başında böylesine bir şans ki bunu bertaraf edebildik. Şunun altını hep çiziyoruz arkadaşlar. on beş Temmuz'u asla unutmayalım, unutturmayalım. Su uyur, düşman uyumaz. Bunlar her daim alesta vaziyetteler, hazır vaziyetteler. Öyleyse biz de onlara karşılık duruşumuzu çok net bir biçimde ortaya koymak durumundayız. Milletçe koymak durumundayız. Bakın arkadaşlar, son zamanlarda özellikle on beş Temmuz'u sulandırma gibi bir girişim içerisinde olan siyasi zevat var. Çok enteresandır. Bundan iki gün önce H D P'nin vermiş olduğu grup önerisinde kayıp silahlar diye bir safsata ortaya koydular. Hemen ertesi gün aynı teraneyi C H P gündeme getirdi. Onlar kayıp silahlarla ilgili bir öneri verdiler. Nedir bu? Dert ne? on beş Temmuz'dan iki gün önce, bir gün önce niye bu yapılıyor? on beş Temmuz'un o hainane yaklaşımını sulandırmak. Bir bakıma kılıf ortaya koymak. Ve bununla ilgili bu on beş Temmuz sonrası hainlerle mücadeleye efendim ara verilsin diye bir gayret var. Bu mücadele ila nihaya devam etmeli. Bakın calibi dikkattir. İçişleri Bakanlığımızı ad ederek yüz küsür bin silah kaybolmuş diye Bugün dillendiriyorlar. Ne zaman kaybolmuş? Onlara göre on beş Temmuz'dan sonra kaybolmuş diyorlar, değil mi? Yalan, billahi yalan. Bunu her yerde söyledik. İşleri güçleri yalan, iftira. İşte İçişleri Bakanlığımız açıklama yaptı. Ne kadar kayıp silah olduğunu çok net bir biçimde ortaya koydu. Jandarma Genel Komutanlığımızın efendim envanterinden yedi silah kayıp. Ankara Emniyet Müdürlüğümüzden on altı silah kayıp. İstanbul'dan, İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nden de bir silah kayıp diye İçişleri Bakan Yardımcımız çok net bir biçimde açıklama yaptı. on beş Temmuz sonrası kayıplar bu. Öyleyse yüz küsür bin kayıp niye? Niye söyleniyor bu? Sebep aşikar, söylediğim gibi. Devleti töhmet altında bırakmak, devleti zan altında bırakmak ve on beş Temmuz için kontrollü darbe tariflerine haklılık kazandırmak. Dertleri bu. Ve bu millet silahla yok edilmeye çalışılan bir millet var. Milleti aldatmaya dönen, yönelen siyasi bir yaklaşım var. Bunları telin ediyorum, milleti temsil eden birisi olarak bunları kınıyoruz. Ve milletimizin uyanık olmasının çok çok önemli olduğunun altını bir daha, bir daha, bir daha çiziyoruz. Eğer olmazsa, yani on beş Temmuz'un üzerinden beş yıl geçti unutalım gitsin gibi bir yaklaşımımız olursa, billahi bunlar bir daha aynı haltı yemeye kalkarlar. Biz şuna inanıyoruz. Elbette ki bu millet asker bir millet, ordu bir millet. on beş Temmuz'da ne yapılacağını bütün dünyaya gösterdi, aşikar etti. Bir daha yeltenirlerse daha beteriyle karşılaşırlar, ondan eminiz. Ama bunu yaşamaması lazım bu ülke. Bu ülke kalkınma, gelişme trendini çok daha ilerilere taşıması lazım. Bunun için de bu neviden terörist eylemlerin bir daha yaşanmaması için gereğini yapmak lazım. Yolu nedir? Milletin uyanık olmasıdır. Milletin siyasi zeminde yaşananlara çok dikkatle yaklaşmasıdır. Pandemiyi bahane ederek envai türden yalanlar söylüyorlar. Dünyada gelişen ekonomik efendim sıkıntıları bahane ederek akla hayale gelmeyecek yalanlar söylüyorlar. Niye? Milletin AK Parti olan muhabbetini azaltmak için. Milletin Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasında duruşunu efendim gevşetmek için. Milletimiz bunları bilsin. Ve bugün özellikle not düşüyoruz biz. Bugün yaşananlara bir daha dönüp baksın. Ne yaşadık beş sene evvel? Ve iki günü evvel H D P'nin vermiş olduğu grup önerisi, dün C H P'nin vermiş olduğu grup önerisi çok anlamlıdır, çok mana ifade etmektedir arkadaşlar. Çok mana ifade etmektedir. Bu açıkça aleni bir biçimde on beş Temmuz'u sulandırma, on beş Temmuz'u hafife aldırma gibi bir yaklaşımdır.
Şunu biliyoruz, milletimiz elbette ferasetiyle, basiretiyle birçok şeyi görüyor. Bunları da görüyor. Biz de milleti temsil eden insanlar olarak, isimler olarak burada bunları özellikle kayıt altına almamız lazım. Bu bizim için bir vecibe, bu bizim için bir vazife yapmamız lazım ki insanlarımız bilsinler. Ben de bunu yapıyorum. on beş Temmuz'un beşinci yılında milletimizi o günkü dirayetinden, duruşundan dolayı bir daha canı yürekten tebrik ediyorum. O gün can veren şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. O şehitlerimizin ailelerini yüreğimize raptetmişiz, başımızın üzerinde ila nihaya taşıyacağız biz. Ve gazilerimiz, onlar da kan akıttılar, uzuvlarını kaybettiler. O gün onlar olmasaydı, o gün o direniş, o duruş olmasaydı bugün bu ülkeyi peşkeş çekme gibi bir yaklaşım, bir girişim söz konusu olacaktı. O yüzden onlara milletçe minnettarız. İlâ nihayet, dünya durdukça da onları asla unutmayacağız biz. Milletimiz de unutmayacağız, unutmayacak, biz de unutmayacağız. Bu vesileyle her neviden terör örgütüne devletimizin açmış olduğu savaş, yok etme girişimi milletimiz tarafından efendim her yönüyle kabul ediliyor ve ya terör bitecek ya terör bitecek kararlılığının arkasında milletimiz duruyor. Ben de bu yaklaşımı ortaya koyan Sayın Cumhurbaşkanımıza minnettarlığımı burada altını çizerek ifade ediyorum. P K K, FETÖ, DAEŞ her renkte iblisane ne kadar terörist yapı varsa onlar ya bitecek ya bitecek arkadaşlar. Ve ülkemizin zirvelere yürüyüşü, dünyada milletler camiasında faul yapmadan efendim en öne çıkma çabası onların berhava edilmesiyle çok daha rahat olacak, çok daha kolay olacak. Ve bu yola da girmişiz zaten, herkes bunu görüyor. Dışarıdan bize yönelik efendim bir takım tenkitler bundan kaynaklı. Rahatsızlıklar bundan kaynaklı. Türkiye'nin alabildiğince çok net bir biçimde efendim milletler camiasında lider ülke pozisyonu alıyor görünmesinden kaynaklı. O olacak. Korkun necele faydası yok. Bu millet, bu devlet eskiden olduğu gibi aleme nizam veren bir devlet olacak. Niza halini efendim alemde var olan sıkıntılı hali izale edecek bu millet. Allah'ın izniyle. Bunun lideri Sayın Cumhurbaşkanımızdır. Bunun siyasi yapısı AK Parti'dir. Bunun siyasi birlikteliği Cumhur İttifakı'dır. Bu arada Cumhur İttifakı'nın diğer kanadına, Milliyetçi Hareket Partisi'ne, Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'ye on beş Temmuz'dan sonraki duruşunu özellikle Milletçe yüreğimize gömdüğümüzü ve bundan dolayı çok büyük muhabbetimizin olduğunu, saygı duyduğumuzu bir daha burada altını çizerek söylüyorum. O günkü duruşunda sabit kadem etti, AK Parti ile beraber yürüdü ve oradan kaynaklı bir Cumhur İttifakı ortaya çıktı. O ittifakla beraber de Allah'ın izniyle ülkemiz çok daha ferah feza zeminlere ulaşacaktır. Ben size çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sual varsa alırım. Yoksa sizin de o günü, o gün çünkü siz de buradaydınız. Burada çok sayıda basın mensubu vardı. Arkadaşlar basın, basın mensuplarını atlamamak lazım. Asıl meslektaşlarımsınız. Onu atlamayalım bitirmeden. O günü en net bir biçimde milletin önüne seren, milletin yürüyüşüne zemin hazırlayan basın mensuplarıydı, gazetecilerdi. Her kesimden, çok açık söyleyeyim. Efendim, siyasi düşüncesi ne olursa olsun her kesimden gazeteci o gün büyük katkı sundu. Hepinize, hep o günkü katkı sunan bütün gazetecilere yürekten muhabbetlerimi ifade ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Türk basını o gün demokrasinin ne olduğunu, demokrasiyi nasıl içselleştirdiğini ortaya koymuştu. Biz de o günü Erzurum'da yaşamıştık. Erzurum'daki basın mensupları da bu kıvamdaydı. O kardeşlerimi de canı yürekten tebrik ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.